Merhabalar canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Özel açılımlar için D M'ye gelmeyi unutmayın. Bu arada hala ödemesini yapmayan bazı arkadaşlar var. Şimdi isimlerini söylemeyeceğim ama yarına kadar müddet verdim onlara. Bir ayı geçti çünkü, ayıp artık yani. Hani yüzsüzlükte çığır açtılar arkadaşlar bunlar. Bir de böyle bir ters ters konuşuyorlar sanki ben mecburmuşum gibi sürekli yazmaya onlara. Ama insanların işte böyle e, benim gibilerin pek fazla ahını almamak gerekiyor arkadaşlar. Öyle bir tepetaklak olursunuz ki o zaman anlarsınız ne demek istediğimi. O yüzden ödemelerinizi yapın arkadaşlar. Burası market dükkanı değil. Bunu bir daha buradan belirteyim. Çünkü sonra isim açıklayacağım. Çünkü bu kanal zaten vergili bir kanal yani. İstediğiniz yere, istediğiniz arızayı yapmaya kalkın. Benimle düşman olmak istemezsiniz. O yüzden yani ödemeyi geçtim, gecikmelerini geçtim, ukalalık yapmasalar bari. Anlatabiliyor muyum? Hani onu yapmasalar sinirlenmeyeceğim zaten ama bir de ukalalık yapıyorlar ya, sanki ben mecburum onları idare etmeye. Ya onları da bulamayacağımı zannediyorlar. Çünkü artık konu paradan çıkmaya başladı. Bende hırs ve sinir ve öfke harbine dönmeye başladı. Yazık ederim size. Buradan bunu söyleyeyim bak harbi. Tamam mı? Ödemelerinizi yapın. Yarına kadar müddet veriyorum. Buradan da ilan ettim bugün. Yoksa yarın ifşa, çat çut çat her yerden, hem de Instagram'dan, buradan, her yerden yapacağım. Zaten elimde ödemelerini yapmadıklarına dair ve borçlu olduklarına dair yazı da var. O yüzden yani burada benimle aşık atamazsınız. Yani boşu boşuna ukalalık yapayım demeyin. Anladılar bence beni buradan. Bu uyarıyı buradan bilerek veriyorum bugün. Çünkü bir daha yazmayacağım. Şimdi aklınızdaki kişinin genel duygularına bir bakalım. Bugün nasıllar? Yarın bir boğa burcunda dolunay var arkadaşlar. Biraz stresli bir gün bugün, dördü. Dolunayda da biliyorsunuz bazı burçlar etkilenecek, bazıları etkilenmeyecek. Ne tür etki alacak ama yarın özellikle hepimiz e, ki bugün de dahil biraz gerginlik olabilir. Uyku problemi yaşıyor olabilirsiniz, baş ağrısı yaşıyor olabilirsiniz. Maalesef dolunay etkileri bir bitmedi, retrosu metrosu. <laughs> Bu arada Merkür Retro dokuz ile yirmi altı arasında maalesef gerileme yapıyormuş. Bir de Uranüs devreye giriyor. Geri dönen Deccal ekslere dikkat edin arkadaşlar lütfen. Çünkü geldikleri gibi gidecekler ki bu sefer daha olaylı bitişler yaşayabilirsiniz. Buradan da bu küçük uyarıyı sizin için yapmak istiyorum canlarım benim. Hadi bakalım biz, siz çayınızı kahvenizi alın.
Bakalım aklınızdaki kişinin genel duygularına. Diyor ki seninle ilgili bilgi topluyorum bu aralar. Düşünüyorum çünkü aklımdan seni çıkaramıyorum. Niyetlerim hala seninle ilgili bitmedi. Resmen şu anda seni kontrol ediyorum. Sana olan duygum, duygularımı anladım artık. Yani sana olan aşkımı anladım. Bu yüzden de çaresiz hissediyorum. Öfkeliyim. Kendi pişmanlıklarımı ama. Sana değil, kendi pişmanlıklarıma karşı, benim yaptıklarıma karşı öfkeliyim. Ve sana karşı tutkularım çok yoğun. Geçmişten beri sana zaten hep böyleydim. İçimde şu an fırtınalar kopuyor. O kadar yalnız hissediyorum ki kendimi. Seni yanımda istiyorum, burnumun dibinde istiyorum diyor arkadaşlar. Çok huzursuz. Aa, huzursuzum, mutsuzum. Tamamlanma, seyahat güzel. Ama hırslar. Şimdi canlarım, burası size daha önce bir adım atacakmış. Ben hemen şöyle söyleyeyim. Size bir adım atacakmış, hatta sizinle bir seyahat planlamış ya da belki bir romantik bir yemek de olabilir. Tamamlanma isteği, randevu, buluşma gibi düşünün. Ama e, kendiyle ilgili hırsları ve egosu yüzünden geri vites atmış. Yani o diyor o adımı atamadım sana karşı. Peki ne yapacaksın? Çünkü ha, maddi olarak diyor, çünkü çöküntüdeydim. Ben biliyorsun materyalist bir insanım dedi. Arkadaşlar bu arkadaşımız çok fazla para göz. Onu söyleyeyim. Materyalist zengin, zenginlik avcısı. Zengin koca avcısı kartımızı attı buraya ama siz bunu kendinize uyanın kısmıyla alın. Yani diyor ki benim dinim imanım para. Param da yoktu. Geri vites atmak zorunda kaldım. Seninle tamamlanma isteğimi gerçekleştiremedim ama seninle hala bu planım kafamda var diyor. Benim arkadaşım kabul edecek mi bakalım seni? Aç gözlülük. Arkadaşlar çok aç gözlü. Eyvah eyvah ya. Bu ar- İşte ne olmuş biliyor musunuz? Bakın şimdi. Canlarım. Burası parayla ilgili o kadar aç gözlü ki evrende demiş ki sen e, zenginliğe koşup aç gözlülük yapıp zenginliğe, ama bakın ben böyle normal para kazanmaktan bahsetmiyorum. Yani daha ultra lüks şeylere yönelmiş bu arkadaşımız, işte ne bileyim daha lüks restoranlar, daha lüks kıyafetler, daha lüks bir hayat için e, böyle bir sürü adım atmış. Hatta birilerini belki kandırdı, bilmiyorum. Yani burada bir hile manipülasyon kartımız da var çünkü. Ve e, ben diyor açgözlülük yaptım. Peki tamam, bunu yaptı ama evren de ona bu açgözlülüğü yüzünden diyor ki tamam sen bu kadar açgözlüysen ben senin elindekileri olduğu gibi alırım. Maddi kayıp, iflas, yenilgi, bakın iki tane attı.
Bu arkadaşımız iki kere para batırmış olabilir cepte, bakın bu. Ya da e, yanlış yerlere e, yatırım yapmış olabilir. Ve burada diyor ki e, sana diyor tamamlanmak isterken seninle bir seyahat, seninle böyle bir güzel bir dönem geçirmek isterken tepe taklak oldum. Şimdi şimdi kendimi yeni yeni toparlıyorum. Toparlar toparlamaz ilk işim diyor sana diyor adım atmak, çünkü çok özledim seni. Yani tutkuları kabarmış, böyle bir sarılayım sana diyor. <laughs> Gel bir sarılayım sana, sarılmandan belli kıracağım mı belimi? Çok canım acıdı, çeksene elini. Ve şey e, yalnız bu kişi gelirse arkadaşlar yine parayla ilgili bakın. Ya sizden para aldı bu arkadaş, vermedi. Bakın bunu uyan kesim alsın lütfen. Sonra abla tutmuyor diyorsunuz. Ya sizden para aldı vermedi, ya size bir kayba, maddi kayba sebep olmuş da olabilir. Bir tek kendi kayıp kayıpları değil sanki bu kayıpları konuşuyorum. Kayıpları değil be ya. <laughs> Çivem dönmedi. Ve açgözlülük yapmaya devam edince de evren onun elinden tamam sen madem bu kadar lükse ve e, şatafata girdin okey diyor. Hop alıyor geri. Aranızda ilahi adalet, adalet, aa konuşamıyorum arkadaşlar. İl konuşturmuyor beni. İlahi adaleti bekleyen varsa tutmuş maddi olarak kayıplarla. Peki katinaları bir karıştıralım bakalım. Bu bize çünkü çok bilgi vermedi farkındaysanız. Böyle özledim de seni kontrol ediyorum da net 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 konuşuyor. Hala kuyruğu dik tutuyor arkadaş. Pekala. Bakalım katinalar ne diyor? Kardeşler arasında büyük kavgalar. Şimdi akraba kavgaları yaşıyor olabilir maddiyatla ilgili aynı zamanda. Bakın burada da yaşanılan zorluklardan sonra yine bir para mevzusu. Evlilik isteği. Aa, arkadaşlar alyans kartını attı. Dur çekmeyeceğim bunu size. Bak şimdi e, burası bu arada böyle parayla ilgili aç göz dedik ama arka planda sanki aileyle arasında eğer bir iş ortaklığı varsa abi, kardeş, aile, anne, baba fark etmiyor. Burada aralarında bir para çekişmesi var ve buradaki para çekişmesi bayağı bildiğiniz böyle miras bile olabilir. Evet, bu arkadaşımız oraya yönelmiş şu anda ve diyor ki ben diyor kendi olan hakkımı alacağım ve sana diyor evlenme teklif edeceğim ya da seninle evlenmek istiyorum diyor. Beyler kendinize göre alın. Ama bakın bu isteği var doğru evet ama şimdi canlarım bakın bu kişide bilmeniz gereken çok büyük püf nokta. Evet bu kişi gelir size evlenme teklif eder veya beyler siz ettiniz kabul etti diyelim. Yine materyalist tarafını bastıramayacak arkadaşlar. Yani maddiyata gerçekten fazla düşkün, dini imanı para. Tam olarak bu arkadaşımız için geçerli. <laughs> Yani diyor ki benim dinim imanım para. Ben açgözlüyüm.
Ee, ve para için çok şey yaparım diyor. Yani bunu göze alabilirseniz arkadaşlar barışın. Buradan da uyarıyı verdi çünkü kartlar. Peki duygu kartları ne diyecek ya bize bu arkadaş? Ay. Size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu, şehvet ve aşk arasında fark anlamasını zorlaştırıyor. Çok tutkulu arkadaşlar bu aralar size bakın. Aşırı tutkulu. Yani bakın burada da tutku kartı çıktı zaten, ihtiras, görüyor musunuz? Hani alt alta öyle söyleyeyim. Yani size karşı böyle bir durduramadığı bir çekimi var. Bir tane daha aradan alayım şöyle. Wow. Aa, bir kart daha açtı, onu da okuyacağım o zaman. Diğer aa kartlar elimde durmuyor. Bu duygu kartlarında da konuşası geldi. Şurada konuşmadı da. İkiz alevinizle tanıştınız. Sadece ruhunuzun gösterdiği işaretleri takip edin. Her şey ilahi zamanlamayla gerçekleşecektir. Burası ikiz aleviniz olabilir canlarım. Ruh eşi demiyorum. Bakın ikiz alev zorlu problemli ilişkileri de biraz anlatır. Diğer kartımız sizin hakkınızda çok fazla hayal kuruyor ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyor. Evet. Çok fazla hayal kuruyor. Gerçekten de istiyor. Ama para ağır basıyor. Bakın buna dikkat edin sadece, olur mu? Kendinize iyi bakın. Hype'lamayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Özel açılımlar için Instagram linkinden randevu alabilirsiniz. Hoşça kalın.